Evet arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün karşınızda Clash Royale oynuyorum. Bir maça girelim bakalım. Evet, buradan bence bunu alalım. Sonra cuma bu. Buradan bu. Buradan bunu alalım. Birazcık küfür yiyebilirim bunu aldığım için ama yapacak bir şey yok. Rakibin ismine bak. Tövbe estağfurullah. Bol şans diyoruz, teşekkürler diyorum. Bak işte. Kaşınıyor. Allah. Adam bizim antimiz olabilir. Ama birazcık vurdu kuleye. Hatta çok iyi vurduk. Oo, yapıştır. Adamsın. Adamsın canımsın. Vur bakalım. Tara tara tara. Yanına da şunu atalım. Şimdi sağdan gelirse kötü olabilir ama işte. Ne yaptı? Tamam, onları keserim ben. Hop. Hop. Şunu da yanına atalım. Kesersin herhalde şifacı. Kesersin değil mi ya? Kes artık. Kesemedi ama. İksir golemi kesin vurur yani, kesin yani, net. Alır mı kuleyi? Aldı. Aldı. Kuleyi de aldı hatta adam. Şöyle atalım yanına cellat. Roket niye öyle bir şey yaptın ya? Allah'tan karakterlerin hiçbirine değdiremedi. Tamam, ikinciyi attı. Hem attığı için hem şuradan. Şunu şuradan atalım. İkinci kuleyi de alalım. Adam saldı mı maçı, oynuyor mu yoksa? Saldı galiba. Aynen arkadaşlar, adam maçı saldı ya. İyi oyundu arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.